Bolu'da park halindeyken yanan midibüs tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Alınan bilgiye göre Bolu Belediyesi'nde temizlik işçisi olarak çalışan Mustafa Mutalay, Alpagut Mahallesi dört bin on yedinci sokak üzerinde yanan midibüsü görerek itfaiye haber verdi. Olay yerine gelen Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri çıkış sebebi henüz belirlenemeyen yangına müdahale ederek kısa sürede söndürdü. Yangın nedeniyle bir turizm firmasına ait midibüs tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Mustafa Mutalay temizlik bölgesine geçtiği esnada duman gördüğünü belirtti.
Bölgeme geçtim, temizlik personeli Bolu Belediyesi'nde. Burada siyah duman çıktığını gördüm. Hemen koşa koşa geldim, itfaiye haber verdim. Bölgemi Alptepe Mahallesi dört bin on yedi sokakta bilgi verdim itfaiye hızlı bir şekilde. Yani ve vatandaş görevim, bağırdım çağırdım, içinde insan olmaması, olmaması benim için çok önemliydi. Olmadığını öğrendim apartmandan çıkan vatandaş sayesinde.